Selamünaleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Philips'in S P K doksan dört sıfır üç B sıfır bir kulaklığı hakkındaki uzun kullanım deneyimlerimi anlatacağım. Öncelikle ürün gayet iyi bence. Hassasiyet olsun. Ee, şöyle eli oturma olsun. Bence gayet başarılı. Şöyle çift tıklayınca da e, ikili üçlü atış makrosu var. Ee, bunun dışında gayet iyi. Tek sıkıntısı yani şöyle elin biraz tozlanıyor ve elinizi şöyle koyunca şurası biraz terliyor ama geçiyor. Ee, onun dışında da çeşitli R G B modları mevcut. Bunu da zaten e, göstermiştik. Philips G dört, G dört yüz üç diğer adı da. Yaklaşık iki aydır kullanıyorum bunu da. Bu cihazdan da memnunum. Yani almak isteyenler alabilir. Gene de son karar size ait. Yani şuradaki tuş da e, işletim sistemine göre değişiyor. Hani kullandığınız Linux dağıtımına göre de. Onun dışında tekerleği falan gayet iyi bence, çıkardığı sesler. Yani bunun üstüne sütlaç döküldü, gene çalıştı arkadaşlar. Gayet sağlam bir fare. Almayı düşünenlere tavsiye ederim. Gene de son karar size ait. Allah'a emanet olun.